Selam aşklarım, yine ben geldim. Kampın ikinci videosuyla devam ediyoruz. Ee, geçen videoda biliyorsunuz ki selamlaşmayı, tanışmayı öğrendik. İşte adını sormayı, e, nerelisin gibi. Bu derste neler öğreneceğiz? Ser fiilini öğreneceğiz. Milliyetimizi sormayı, söylemeyi öğreneceğiz. Bir de mesleğimizi. Şimdi e, ser fiili önemli çünkü hani bu İngilizce'deki to be fiili var ya, am is are'lar. İspanyolca'da bu am is are'ları yani to be fiilini aslında farklı şekillerde söyleyebiliyorsun. Ser fiili var, estar fiili var ve haber fiili var. Hemen şu köşeye not alayım onları. Şimdi ser, estar, haber. Şimdi aslında hepsi e, olmak demek. Hepsi to be fiiline çıkıyor ama farklı yerlerde kullanıyorlar. Mesela ilerleyen derslerde ben estar fiilini de anlatacağım. Sonra ser ve estar karşılaştırması yapacağız. Çünkü en çok karıştırılan o ikisi. Ser daha kalıcı, daha kimliksel şeyler için kullanılıyor aslında. Estar fiili daha geçici şeyler için. Yani mesela ben üzgünüm, mutluyum, bunlar geçiciye geçebilir. O an mutluyum ama belki değişecek. Bunlar için estar fiilini kullanırsın ama e, benim adım şu, ben benim mesleğim şu, işte benim milliyetim şu, kalıcı kimliksel şeylerden bahsettiğin zaman o zaman ser fiilini kullanıyoruz. Ama ser fiilini tabii ki çekimlememiz gerekiyor. Direkt kullanamıyoruz. İlk öncelikle İspanyolca'daki öznelere bir bakalım. Şimdi e, yo ben demek. Buna dediğim gibi Latin Amerika'da Y'yi C diye okuyorlar genelde. O yüzden yo diyorum ama İspanya'ya gitseniz yo derler. E, bunu da bilin yani. Yo ben demek. Tu sen. Él, él erkekler için o demek. Ella kızlar için o demek. Onu da yazayım. Ella. O. Él erkekler için, ella kızlar için. Ama şöyle buradaki iki L'yi yine fark ettiyseniz ella diye okuyorum. Çünkü Latin Amerika'da C diye okuyorlar onu. Ella. Ama İspanya'ya gitseniz ella derler. Bunu Y diye okurlar. Ee, sonra nosotros var. Nosotros. Nosotros biz demek. Ellas onlar demek ama kızlar için. Ellos onlar demek ama erkekler için. Ustedes siz demek. Bunu, bunu ayrı yazabilirim belki. Şöyle. Ustedes. Bu da sizler demek. Bu da onlar demekti. Şimdi şöyle bir topluluk var mesela. O topluluğun mesela on kişiden oluşuyor. on kişinin dokuzu da kız. Sadece bir tane bile erkek olsa o topluluğa artık ellos diyorlar. Ellas demiyorlar. Ee, ama erkeklerde öyle durum yok. Yani sadece kızlar için böyle. E, ellas'ı sadece bütün topluluğun hepsi kızsa kullanıyorsun. Dediğim gibi ellos genelde erkekler ya da içinde erkek bulunan topluluklar için kullanılıyor. Ustedes de sizler demek. Şimdi bunların çekimlerine bakalım sadece. Şimdi ser fiili bir tek yo'da düzensiz. Aslında ser fiili direkt düzensiz fiil de diyebilirsiniz. Yo için ser fiili soy oluyor. Soy. E, tu için eres oluyor. Tu eres. Sen şöylesin, sen böylesin. El, ella için es oluyor. İkisinde de aynı. Elde de ella'da da es kullanıyorsunuz. Nosotros için somos oluyor. Ellas, ellos için son oluyor. Ustedes'te de durum aynı. Yine son oluyor. Tamam mı? Mesela işte mesela diyeceksin ki onların adı ne? Como se llaman dedim, tamam mı? Onların adı ne? Bir toplulukta iki kişi var mesela. Onların adı ne diye soruyorsun. Como se llaman diye. O da diyor ki son, Buse y Sina. Yani E, son ellos için, ellas için, e, ustedes için ya da siz derken topluluktan bahsediyorken e, öyle kullanabiliyorsunuz. Bu arada ben Latin Amerika İspanyolcası anlatıyorum. O yüzden ben bir e, şey özneyi eksik anlatıyorum. Latin Amerika'da vosotros yok. Vosotros sanırım siz demek. Yani hiç öğrenmediğim için onu bilmiyorum açıkçası. İspanya'da kullanıyorlarmış e, İspanyol İspanyolcasında. E, bizde yok. <laughs> Latin Amerika İspanyolcasında yok. İstersen öğrenmek isterseniz e, ek olarak ona da bakabilirsiniz. Onun da çekimlerine. Ya da belki ilerleyen videolarda kendim de öğrenmeye çalışıp ekleyebilirim. Öyle yani. Şimdi birlikte tahtayı sileyim eğer not aldıysanız. Şöyle durayım. E, not aldıysanız tahtayı siliyorum. E, şimdi size milliyetlerini nasıl soracağız insanlara ya da biz nasıl cevap vereceğiz veya e, mesleğini nasıl soracağız, nasıl cevap vereceğiz onlara bir hemen bakalım, tamam mı? Şimdi e, tahtayı sildim. İlk öncelikle milliyetlere bakalım. E, biliyorsunuz ki İspanyolca'da e, insanın cinsiyetine göre kelimelerin sonları değişiyor ya da ekleri değişiyor. E, diyelim ben Türk'üm diyeceğin zaman Türk olmak, yani Turco aslında ama Turco bir erkek için Türk olmak. E, Turca bir kız için. Yani ben Türk'üm diyeceğim zaman soy Turco demiyorum, soy Turca diyorum. E, ama öncelikle bir milliyeti nasıl soracağız, yani sorusu ne ona bir bakalım. Sorusu şu. Biri size soracağı zaman der ki De dónde eres? Eres. Donde nerede demek? De donde nereden demek? Neredensin? Tamam mı? Size bunu sordu. Siz de diyeceksiniz ki sen diye sordu. Sen de yo diye, soy diye cevap vereceksin. İki şekilde cevap verebilirsin. Yani de, diyebilirsin ki ben şu ülkedenim diyebilirsin ya da ben şuralıyım diyebilirsin. Yani ben Türk'üm de diyebilirsin. Ben Türkiye'denim de diyebilirsin. Şimdi ilk önce D ile başladığı için Türkiye'denim nasıl dersin ona bakalım. Dersin ki ilk öncelikle ben için neydi sen? Soy. Kimliksel bir şeyden bahsediyoruz. O yüzden ser fiilini kullanacağız. Soy de Türkiye'denim diyeceksin. Türkiye Turquía demek. Tur diyeceksin ki Türkiye. Şimdi ben Türkiye'denim diyorsun. Burada oradanım, buradanım diye kullanırken ülkenin adını kullanacaksın. Yani milliyetin değil ülkeni söyleyeceksin, tamam mı? Ama diyelim ki diyeceksin ki ben Türk'üm. O zaman hiç de kullanmayacaksın, tamam mı? İki seçenek var. Soy Turca diyeceksin. Tamam. Ama burada bakın ben A kullandım. Eğer erkeksen Turco diyeceksin. Kızsan Turca diyeceksin. İki şekilde cevap verebilirsin. Yani biri gelse der ki, aa de dónde eres? Sen de diyeceksin ki, aa soy Turca ya da soy de Turquía. Ee, ikisini de diyebilirsin, tamam mı? Ya da direkt aslında şey de diyorlar. İşte mesela de dónde eres diyor. Sen şey diyebilirsin kısaca. Aa de Turquía. Turquía ya da direkt öyle diyebilirsin. Yani tamamen sana kalmış. İster kısa cevap ver, ister direkt cümleyi kur. Ama böylesi daha iyi bence. Kulağa daha hoş geliyor. Ee, milliyetlerin hepsini öğret öğretmeli miyim bu videoda bilmiyorum. Belki de sadece bir liste yapıp açıklamaya koyup onu çalışmanızı isteyebilirim. Çünkü video çok uzasın istemiyorum. Zaten not çıkarırken kendiniz farklı e, şekillerde cümleler kurmaya çalışın. Ben size temeli veriyorum aslında. Biraz da örnek veriyorum. Sonunda da diyaloglarla onu gösteriyorum. Yani günlük konuşmada bunu nasıl kullanırsınız? Ama farklı bir yerdenseniz ya da farklı bir yerden demek istiyorsanız o zaman onları öğrenebilirsiniz. Mesela burada e, Turca Turco olayı Mexicano Mexicano da oluyor. Mesela Mexicana Meksikalı kız için Mexicano e, mesela dur şimdi yazacağım. Şimdi normalde Mexicano Mexicano, tamam mı? Burayı H diyor, Mexica, Mexicano, Mexicano e, ya da Mexicana olabilir, tamam mı? E, dediğim gibi sondaki harflere dikkat edin. Onlar önemli. E, cinsiyetinize göre kelimeleri çekmeniz ve düzenlemeniz gerekiyor. Tabi bazı kelimeler nötr bu arada. Mesela işte ben öğrenciyim derken estudiante diyorsun. Estudiante kız için de estudiante, erkek için de estudiante. Tamam? Onları da öğreneceğiz ama. E, şimdi de meslekleri sormayı falan bakalım nasıl oluyormuş. Şimdi tahtayı sileceğim. Sorumuzu yazacağım ya da sorularımızı ve verebileceğimiz cevapları yazacağım. Bakalım neler oluyormuş. Sonrasında en sonda diyalogumuz gelecek.
Tahtamızı sildim. Ee, birine mesleğini sormak istiyorsanız diyeceksiniz ki ¿A qué te dedicas? Şimdi onu hemen yazacağım. Ee, ¿A qué te dedicas? Başa da soru işaretimizi koyalım. Aslında bu ne iş yapıyorsun demek. Ee, qué ne demek? Ee, te sen, dedicas kendine adamak, bir şeyle uğraşmak, meslek yapmak gibi anlamlara geliyor. Mesleğini yapmak. O yüzden ne iş yapıyorsun, neye kendini adadın gibi çevirebilirsin. Ya da direkt kısaca şey diyebilirsin. ¿Qué eres? Yani sen nesin <laughs> aslında? Hani kendini hangi işte neyle tanımlıyorsun gibi. Yani ¿qué eres? Onu da yazalım hemen. Ya da bir diğer sorumuz. ¿Qué eres? Yine bunlar ne iş yapıyorsun, neyle uğraşıyorsun? Yani mesleğini soruyorsun aslında. Şimdi bunlara nasıl cevap verebilirsin? Direkt soy'u kullanacağız çünkü burada kendini tanımlıyorsun, yaptığın iş kalıcı bir şeyden bahsediyorsun. O yüzden soy kullanıyorsun. Önemli bir şey var. Şimdi biz e, meslekleri söylerken artikel kullanmıyoruz. Normalde biliyorsunuz her e, nesnenin, her şeyin başına el, la geliyor. Ama burada artikel kullanmıyorsun. Yani e, yo soy el estudiante demiyorsun ya da la estudiante demiyorsun. Diyorsun ki soy estudiante. Şimdi e, cümlenin tamamı aslında şey. Yo soy estudiante. Estudiante. Tamam. Ama günlük konuşmada yo demene gerek yok. Direkt soy estudiante diyebilirsin. E, estudiante dediğim gibi şey bir kelime. E, cinsiyetsiz bir kelime. Yani nötr bir kelime. Çekimlemiyorsun farklı şekilde. Ama e, mesela diyeceksin ki ben mühendisim. Şimdi diyeceksin ki soy ingeniera. Şimdi ben burada sona A dedim çünkü ben kızım ama bir erkek buna ingeniero demeliydi. Tamam? Bu değişir. Veya e, ben öğretmenim diyeceksin. Soy profesor ya da profesora diyeceksin. Ben profesora diyeceğim. Ama bir erkek öğretmen profesora, e, prof, pardon. Bir erkek öğretmen profesör demeli. Yo, prof, yo soy profesor. Okay? Um, başka aslında cevap verme şeklin yok. Yani sana ne meslek yapıyorsun dediğinde direkt soyla e, cevap veriyorsun ve mesleğini söylüyorsun. Dediğim gibi artikel un, una kullanmıyorsun, el, la kullanmıyorsun. Artikelleri de öğreneceğiz. E, normalde bir e, cümle kurarken bunların hepsinin artikelleri olur ve artikel kullanmanı beklerler. Kullanmadığı zaman gramer açısından yanlış olur. Ama meslekleri söylerken böyle bir derdimiz yok çünkü kullanmıyorlar. E, öyle bir şey yok yani. E, başka bir şey kaldı mı diye düşünüyorum. Neler öğrendik? Ser fiilini öğrendik. Ser fiilinin çekimi neydi? Soy, eres, um, es, somos, son ve son. Değil mi? Böyle öğrendik. Öznelerimiz neydi? Yo, tú, él, ella, nosotros, ellas, ellos, ustedes. Değil mi? Bunların hepsini not alın lütfen çünkü gerçekten not tutmak çok önemli. Sadece beni dinleyerek hiçbir şey olmaz. Um, bazen dilim e, şey oluyor olabilir, sürçüyor olabilir ya da um, yanlış söylüyor olabilirim. Çok özür dilerim. <laughs> Olabildiğince doğru anlatmaya çalışıyorum. Kendim öğrendiklerimi size aktarmaya çalışıyorum. Ee, onun dışında başka bir şey yok. Seri dediğim gibi öğrendik. Milliyet sorarken de donde eres diyorsun ya da de donde es diyorsun. Neredensiniz? Hani orada e, resmi bir kullanım var. Ne diyorsun? İşte soy de Turquía ya da soy turco, turca diyorsun. E, meslekleri sorar, sorarken ne dedik? A qué te dedicas ya da qué eres diyebilirsin. İkisi de ne işle uğraşıyorsun, ne yapıyorsun anlamına geliyor. Orada da diyeceksin ki direkt soy artı mesleğin. Soy estudiante. Soy profesora. Soy ingeniera. Okay? Ee, onun dışında başka bir şey yok. Bugünlük burada bırakalım. Zaten e, yine geçtik. on beş dakikaya geldik neredeyse. Şimdi Hinata ile Naruto'yu konuşturup bakalım e, nasıl konuşacaklar görelim, olur mu?
Hola, ¿cómo te llamas? Hola, soy Hinata. O me llamo Hinata. ¿Y tú? Mucho gusto, Hinata. Me llamo Naruto. Ah, encantado. ¿De dónde eres, Naruto? Soy de Turquía. ¿Y tú? Soy de Turquía también. ¡Qué bien! ¿A qué te dedicas? Ah, soy estudiante. ¿Y tú? Ah, soy estudiante también. Mucho gusto. Evet, e, diyalogumuz bitti. Bence çok iyi bir diyalogtu, aferin size. E, çok fazla bilmediğimiz kelime kullanmamaya çalıştım ama her diyalogda böyle bir tane iki tane farklı kelime eklemeye çalışıyorum. Mesela bu diyalogda e, encantado dedim. O encantado büyülendim, çok memnun oldum gibi bir anlama geliyor. Öyle kullanabilirsiniz. Ya da e, qué bien dedi. Qué bien ne iyi, ne güzel, ne mutluluk gibi anlamlara geliyor. Yani harika gibi bir şey yani. Qué bien kullanabilirsiniz. Ne kadar iyi anlamında. E, mucho gusto memnun oldum demek. Başka sanırım e, farklı kelime kullanmadım ya da farklı kalıp. Şimdilik dersimiz bitti. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Diğer derslerde görüşmek üzere. Öpüyorum kocaman aşklarım.